Müslümanım ama layığım. Müslümanım ama demokratım. Müslümanım muhafazakarım. Halbuki Rabbimiz buyuruyor ki sizin tek isminiz var, Müslümansınız. Başka bir şey olamazsınız yani. Amel olmayınca iman zarar görür. Yani denmek isteniyor ki amali salihatsız iman insanda durmaz. İmanın gereği olan fiilleri yerine getirmezsen, Hazreti Ömer'in bir teşhisi var, tespiti var Ömer Efendimizin. Buyuruyor ki, inandığını yaşayamazsan yaşadıklarına inanmaya başlarsın. Bu ciddi bir tehlike. İşte bugünkü manzara bu. Bugün adam Müslüman ama Müslüman her şey olabiliyor. Müslüman laik oluyor, Müslüman demokrat oluyor, Müslüman muhafazakar oluyor, efendim Müslüman politikacı oluyor. Her renge boyanabiliyor Müslüman. Bu renklerin hiçbiri onun İslam'ına zarar vermiyor. İmanına zarar vermiyor. Halbuki Rabbimiz buyuruyor ki sizin tek isminiz var, Müslümansınız. Başka bir şey olamazsınız yani. İslam'ın dışında bir şey olamazsınız. Müslümansınız. İslam'ın dışında bulacağınız, geliştireceğiniz, üreteceğiniz hiçbir şey Allah'ın yanında sizden kabul görmeyecek. Allah'ın yanında bir kıymeti harbiyesi yok. Allah'ın yanında tek geçer akçe İslam. Müslümanım ama layığım. Müslümanım ama demokratım. Müslümanım muhafazakarım. Demokrat Müslümanlar, muhafazakar Müslümanlar. Bir zamanlar vardı İsevi Müslümanlar. Allah Allah. İbrahimi dinler. Ne bunlar ya? Ne şarlatanlık bunlar. İbrahim'in dini de İslam. İsa'nın dini de İslam. Musa'nın dini de İslam. İbrahimi dinler ne demek? Allah'ın dini İslam, yeryüzüne gönderdiği Adem'in dini İslam'dı. İslam sanki böyle bir pul biber gibi yemeğin üstüne serptiğin, her şeyin serpiyorsun. Garnitür, demokrasinin üstüne serp, laikliğin üstüne serp, muhafazakarlığın üstüne serp, serp. Lekum dinukum veliye din diyor İslam. Kendinden başka bütün isimleri din kabul ediyor. O dinler size diyor. Ürettiğiniz bütün isimler sizin dininizdir. Allah'ın dini İslam'dır. O bizim dinimizdir de buyuruyor Efendimiz'e. Sen o kafirlere, o zalimlere, o hainlere de ki Allah'ın dini İslam'dır, o da bizim dinimizdir. Sizin dinleriniz, görüşleriniz, buluşlarınız, efendim teorileriniz, tezleriniz sizin olsun.